I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it up, take it up. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it up, take it up.
Dolomitler'deki ikinci günümüzden herkese selamlar. Ee, az önce dün kaldığımız otelden çıkış yaptık. Şimdi Passo Gardena denilen e, turistik bir e, yol var. Burası böyle dağların eteğinde böyle kıvrıla kıvrıla gidilen bir yol. Özellikle motorlu, motosikletli gezginlerin çok fazla tercih ettiği bir rota. Ee, şimdi oraya doğru gidiyoruz. Sonra e, artık Dolomitler'de üç gün kalacağımız yeni otelimize gideceğiz. Bugünden sonra artık vadilerde e, böyle dağların, Alplerin eteklerinde dolaşacağız. Görüşürüz. Bilmeyenler için size biraz Dolomitler bölgesinden bahsetmek istiyorum. E, Dolomitler Güney Tirol olarak geçiyor. Güney Tirol, e, Avusturya'nın güneyini ve İtalya'nın kuzeyini kapsayan bir bölge. E, Alplerden oluşuyor. Dolomitlerin çoğu da İtalyan Alpleri deniliyor. Ee, burada üç kültür hakim. Almanya'ya çok yakın olduğu için Alman, Avusturya ve İtalya e, kültürünü hissediyorsunuz.
Altı yüz metre sonra sağdaki çıkışa
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it up, take it up. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it up, take it up. Tell you want me. Tell you want me. Tell you want me. Tell you. I can tell you Want me? Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out.
Passo Gardena'ya doğru tırmanışa çıktık. Artık yollar bayağı virajlanmaya başladı. Sağlı sollu. Şuradaki gibi ilerliyoruz. Kıvrıla kıvrıla Alp Dağları'nın eteğine doğru çıkıyoruz.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. Tell you want, tell you want, tell you want. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up,
Buralarda da o kadar çok karavan var ki, karavanlar, karavan parkları. İnşallah bir gün biz de karavanımızla geliriz buralara tekrar. Değil mi Hüseyin'cim? Karavanımızla da geliriz inşallah.
Kısmet.
Passo Gardena Viewpoint burası. Şurada buranın ikonik olan kilisesi var. Daha da yukarılara teleferiklerin olduğu yerlere yürüyerek şu aralardaki yollardan çıkılıyor. Biz şu an çıkmadık. Şöyle aşağıya doğru yol kıvrılarak devam ediyor. Şu dağın eteklerinden arka tarafa doğru ilerliyor. İki dağın arasından devam ediyor yol. Biz de şimdi o tarafa doğru gidip ilerleyeceğiz. Passo Gardena'dan şimdi aşağıya doğru iniyoruz. E, Passo di Val Gardena'ya gidiyoruz. Manzara yine muhteşem. Karşıda güzel bir kafe de var. Spor, güzel arabalar, motorlar ve harika bir manzara. Selva di Val Gardena da burası. Güzel, büyük bir kasaba. Böyle bir vadiye kurulmuş. Dört bir tarafı dağlarla çevrili. Şimdi biraz inip yürüyeceğiz. Şurada bir park alanı bulduk.
Selva Gardena kış turizmi için tercih edilen bir bölge. Etrafta hep e, oteller var e, ama şu an Ekim ayının başı olduğu için hepsi kapalı. Dükkanlar da kapalı. Otellerin altında dükkanlar var. Etrafta birkaç tane teleferik var. E, bazıları çalışıyor. E, şu an bu mevsimde de harika bir yer. Şansımıza da hava çok güzel denk geldi. Doğayı seven insanların kesinlikle gelip görmesi gereken bir yer. Başka bir şey demiyorum. Şu an aktif olan teleferiklerden bir tanesi burası. Güney Tirol bölgesi zengin İtalyanların yaşadığı yer diye geçiyor. E, belli oluyor zaten. <laughs> Şimdi Seceda'ya e, teleferikle çıkmak için Santa Cristina Val Gardena denilen bir yer, nokta var. E, teleferik belli bir yere kadar çıkıyormuş ama sonrasında biraz yürüyüş rotası var.
Altı yüz metre sonra döner kavşaktan birinci çıkışa girin.
E, oraya gidip bakacağız. Normalde e, Seceda'ya çıkmak için Ortisei'den teleferik var ama fiyatı e, diğer teleferiklere göre daha pahalı diye okudum Google yorumlardan. E, kişi başı gidiş dönüş otuz yedi buçuk euroydu. Bakalım eğer bu Santa Cristina'dan daha uygunsa bu teleferiği tercih edeceğiz biz. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Santa Cristina Val Gardena'da böyle bir kasaba.
I can tell you want me.
Şimdi Alpe di Siusi'ye gidiyoruz. Yani diğer adıyla Seyisler Alp. Ee, buraya hem teleferikle hem de arabayla gidilebiliyor. Biz araba yolunu tercih ettik. Oraya doğru ilerliyoruz. Yaklaşık ee, ne kadar? yirmi dört dakika. Ortisei'den yarım saat mesafede. Yine güzel manzaralar eşliğinde ilerliyoruz. Seyisler Alm burası. Yani Alpe di Siusi diğer ismi. Çok güzel bir manzarası var. Biraz yukarıda böyle seyir terası olan çok güzel bir restoran kafe var. Hava muhteşem. Herkes keyif yapıyor.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it up, take it up. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it up, take it up. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it up, take it up. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it up, take it up.
Usano per la... Per il pelo, no? Gli alpaca. E nel senso la carne di alpaca.
Alpe di Siusi'de lama da gördük.
Non sono
Però non male.
Boh. Mi sembra abbastanza...
La faccia anche giusti, eh.
No, però sembra un po' Ma che oh, ma ti pare?
Eh,
Sono maleducata.
eh.
Eh, gigantino.
Alpe d'Huez'den ayrıldık. Şimdi yolumuzun üzerinde Kastelruth diye e, listemde olan bir kasaba var. Şimdi Kastelruth'a doğru ilerliyoruz. Kastelruth'a girdik. Burada da bir sürü karavan var. Hatta şuraya hepsi park etmiş. Bence burası karavan park alanı. İlerisi de şehir. Orayı gezmek için buraya park ediyorlar. Kastelruth'ta sanırım bir festival var. Kalabalık, böyle kostümlü insanlar akın akın. Bir festival alanı var, çadır. Oraya gidiyorlar. Biz de peşlerine takıldık. Gidiyoruz. Herkes Bavyera kostümlerini giymiş. Festival alanına doğru yürüyor. Değişik kostümler var. Biz de peşlerine takıldık. Gidiyoruz. Çadırlarda bira satışı yapılıyor. Hot dog. Kostümünü giyen gelmiş.
Festival alanına geldik. Ee, otuz yedinci Kastelruth Spatzen diye bir festival varmış. Girişi üç euroymuş. Şimdi bakacağız. Bilet alıp içeriye girmeyi planlıyoruz. Gördüğümüz kalabalık bir festival değilmiş, bir grubun konseriymiş. Biz de şöyle bir bakıp, e, ayrıldık oradan. Şimdi Kastelruth'un merkezine doğru, yani şu ikonik kilisenin olduğu yere doğru gidiyoruz. Biraz kasabayı gezeceğiz. Sonra da bugünkü otelimize doğru yola çıkacağız. Hava kararmak üzere. Şöyle kararmadan biraz kasabayı gezelim.
Servus.
Hello. Otele gitmek için biraz geç kaldık ama öyle enteresan bir yoldan gidiyoruz ki böyle dağları tırmandık resmen ve tek şerit bir yol. Yani karşı şeritten gelen birbirine yol vererek geçiyor. Bayağı bir yükseğe çıktık.
iki yüz metre sonra sola dönün.
Önümüzde bir araba var Allah'tan, biz de onu takip ediyoruz. Dağın ta alt tarafından geldik. Yolda böyle bir taraf uçurum.
Sola dönün.
Virajlı virajlı yollar.
üç yüz metre sonra sola dönün.
Daha yirmi beş dakikamız var. İnşallah bu şekilde devam etmez diye umuyoruz. Şu dağın arkasına mı çıkacağız acaba? Yerleşim de var.
Sola dönün.
Sol taraf uçurum. Allah'tan bariyerler var. Önümüzde de bir araba gidiyor. Yani İtalyanlar bayağı iyi yol yapmış ya. Değil mi Hüseyin? Buralara gelip dağların eteklerinde, dağın başına asfaltları da çok güzel. Karşıdan bir araba geldi. Pansiyon Gasthof Masserhorn. Dolomitler'deki ikinci otelimize de geldik. Güzel küçük şirin bir odası var. Şu an akşam vardığımız için, e, manzarayı gösteremiyorum. Ama büyük bir vadiye bakıyordu. Banyoya da bir bakalım. İyi gözüküyor.